Değerli basın mensupları, öncelikle hepiniz İstanbul Galamıza hoş geldiniz diyorum. Nuh'un Gemisi Cudi'de filmimizin kıymetli yönetmeni Sayın Gürsel Ateş buradalar. Şırnak Galamıza katılamadı. Burada dizi çekimleri vardı. Yine başrol oyuncularımızdan Metin Yıldız, Emre Özmen, usta oyuncumuz İskender Bağcılar burada, Charles Carroll Bey burada, Şebnem Yıldırım burada, Çeto karakterimiz burada ve bizi kırmayıp buraya davetimize icabet eden usta aktörlerden Sayın Uğur Çavuşoğlu beyefendi burada. Yine genç oyuncu arkadaşımız başarılı Can Karakoç burada. Filmimiz şu an Türkiye'de çok ciddi anlamda seyirciden takdir gördü ilk gün olmasıyla beraber. Bu tabii ki filmin yapımcısı olarak şahsımı mutlu etti, yönetmenimizi ve oyuncu kadromuzu mutlu etti. Filmin en büyük bizim önem verdiğimiz noktası filmin ismi Nuh'un Gemisi. Nuh'un Gemisi nerede? Cudi'de. Biz filmin gerçek olan yerinde filmi çekmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Yüzyıllardır tartışılan, konuşulan ve araştırmalar yapılan bir gerçek olayı biz filmimize sunarak bu filmi hayata geçirdik ve bugün Türk sinemasında seyircinin takdirine sunduk. Bundan sonraki süreç tabii ki seyircimizin takdirinedir. Ben burada şunu ifade etmek istiyorum. Tabii filmimizi izleyen insanlar da, seyircimiz daha doğrusu görecek. Dünya sinemasında Nuh'un Gemisi Cudi'de 2 filminin nasıl ses getirdiğini görecekler. Burada önemli olan şu, yıllardır araştırılan, tartışılan Nuh'un Gemisi çekerken biz Nuh'un Gemisi Cudi'de çekerken Sefine'de gemiyi gördük. Filmin yapımcısı olarak buradan sizlere bunu açıklıyorum. Filmi izleyen seyircilerimiz de gemiyi görecekler diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Valla hani keyifli geçti, huzurlu geçti, güzel geçti. Evet, şartlarımız zordu. Ama sağ olsun Şırnaklılara buradan bir kez daha teşekkür ediyorum ve selam gönderiyorum. Bizi çok güzel ağırladılar. Çok büyük, güzel bir ev sahipliği yaptılar. O yüzden huzurlu bir çalışma oldu ve sanıyorum seyircimiz de bunu en güzel şekilde yansıtabildiysek, oradan da teveccüh görürsek çok mutlu olacağız. O kadar. Ha, sağ olun.
Nuh'un Gemisi 1 filmi bizim için çok önemli bir filmdi. Şırnak'ta o bölgede çekilen ilk sinema filmi olması hasebiyle bizi çok heyecanlandırmıştı.
Nuh'un Gemisi 2'de de Nuh'un Gemisi'nin gerçekten oturduğu yere, Sefine bölgesine çıktık. Yaklaşık 50-60 yıldır çıkılmayan bir yere çıktık ve orada sahne çektik. Bu da bizim için çok gurur verici ve mutluluk vericiydi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.
7 sene önce bu adam tanıştım. Hayat Çizgisi Suriye film davet etti.
Evet.
Orada oynadım. Sonra 3-4 sene sonra Nuh'un Gemisi Rüya geldi. Benim için çok önemli çünkü çocukken annem her zaman bu hikayeyi bana anlattı. Bu yüzden çok mutluyum, çok çok heyecanlıyım. Geldim, gittim, yaptım.
Evet.
Ve sonra ikinci film geldi.
Evet.
Yaptık.
Evet.
Ama şey, bir ay, 2 ay sonra bu adam Bülent Bey Covid aldı.
Evet.
Ve hayat kaybetmedi ama çok yakın.
Evet.
Dua yaptık.
Evet.
Ve Allah tekrar bizim o verdi. Montaj bitti.
Evet.
Evet.
Şimdi buradayız. Çok tarihi bir film ve çok önemli ve bu rüya bu adamda.
Evet.
Bu yüzden ben Sefine Sivre kadar gittim. Teşekkürler.
Biz çok özel, çok değerli bir film çektik. Yani Türk sinemasına böyle bir filmi kazandırdığı için Üsküdar Yapım'a, Türkiye'nin en genç ve en cesur yapımcısına teşekkür ediyorum buradan Bülent abime. Normalde bir oyuncu yazılanı oynar, senaristin yazdığını oynar. Ben de onu yaptım ama bu filmde bugün görüyorum ki bir tarih yazılıyor. Ve hepimiz buna bugün eşlik edeceğiz. Filmimize gülmek isteyen, eğlenmek isteyen herkesi sinemalara bekliyoruz.
Efendim iyi akşamlar sayın basın mensupları, sayın misafirler. Efendim 2 sene evvel herkesin dediği gibi ben de öyle başlıyorum hikayeye. Sayın Bülent Durgun Bey, Üsküdar Yapım sahibi. Abi böyle böyle bir film çekeceğim bir yerde, gelir misin dedi. Sen kimsin dedim, ben Bülent Durgun'um dedi. O zaman geliyorum dedim. Gittim. Çok güzel çalıştık gerçekten. Herkes elinden geleni yaptı. Ama yine de TRT'de oynamasına rağmen gerçekten rekor üstüne rekor kırdı birincisi. Bu ikincisi Sayın Gürsel Ateş, yönetmen arkadaşımız, kardeşimiz. Çok eskiden de tanıyoruz kendisini, güzel yetiştirdi maşallah. Yolu da açık olsun. Yolu da böyle Bülent Durgun'la birleşince işte bu Nuh'un Gemisi Cudi'de 2 muhteşem çıktı gerçekten. Herkesin eline sağlık, yüreğine ve cesaretine Bülent'e teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarıma, çalışanlara, teknik ekibe, herkese, elinden geldiği kadar özveriyle çalışan herkese çok teşekkür ediyorum. Artık karar seyircinindir. İnşallah onlar da bizim gibi düşünüp bizim yolumuzu açmış olurlar. İyi seyirler, iyi çalışmalar, iyi akşamlar.
Şebnem Hanım buyurun.
Oyuncu arkadaşlarımın, yönetmenimin de belirttiği gibi gerçekten Bülent Durgun ve Üsküdar Yapım yapılamaz denileni, gidilemez denilen yerlere giderek yaptı. Kimse Cudi Dağı'nın tepesinde bir film çekileceğine inanmazdı. Biz bu hayali hep birlikte gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz bugün burada sizlerin huzurunuzda. O yüzden ben de bunun bir parçası olmaktan dolayı çok mutluyum ve gurur duyuyorum.
Bu filmi çekilirken çok büyük zahmetlerle, gerçekten çok büyük zorluklarla çekiliyor. Hani biz çekerken çok eğlendik diye böyle klişe bir cümle vardır. Özellikle kurmadım onu. Çünkü her zaman çekerken çok eğlenmiyoruz. Türlü sıkıntılarla, türlü zor şartlarda çekilen bir film bu aynı zamanda. Ya Cudi Dağı'nın tepesine çıkmak zaten 6,5 saat süren bir yolculuğun sonrasında çektik. Cudi Dağı'na çıktıktan sonra Sefine'ye çıkılıyor 50-60 sene sonra. Herkes taşını öpüyor, toprağını öpüyor. Hani kutsal da bir yer. Ben de yapımcıyı öptüm <laughs> alnından. Dedim helal olsun bizi buraya çıkarttığına göre. Teşekkür ettik kendisine. Gerçekten bütün emeğe geçen herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Bir daha olsa bir daha çıkar mısınız?
Bir daha olsa 1000 kere daha çıkarız. Gene çıkarız.
Eyvallah. Şöyle Uğur Bey'in de bir fikrini alalım. Filmimizin. İzler. Sayın Uğur Çavuşoğlu.
Geri geldin mi?
Heh.
Geri geldin mi?
İsmini vermedin ama yine de %50'desin şu an.
Nuh'un hikayesi yani kültürden kültüre, ülkelerden ülkelere anlatılan gerçek bir hikayedir.
Çıkışta yine.
Arkadaşlar bunun üzerine bir hayal kurmuşlar ve o hayali de filme çekmişler. Ben de ülkemizde öyle kolay kolay film yapılmadığı için bu arkadaşların bu heyecanına katılarak ortak olmak istedim. Ben de şu anda sizler gibi merakla filmi izlemeyi bekliyorum. Ben onları canı gönülden tebrik ediyorum. Böyle bir maceraya kalkıştıkları için. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hayırlı olsun film tekrar.
Tabii.
Hocam şöyle bakar mısınız?
İskender Bey bakar mısın biraz?
Şöyle bakın efendim.
Buradayız.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Hocam. Nuh'un Gemisi Cudi'de 2 filmimizin yönetmeni Gürsel Ateş ve kıymetli oyuncularımızla beraber Sultanbeylili hemşerilerimize Atlaspark AVM galamıza katıldıkları için teşekkür ediyorum. Bugün İstanbul'da Cudi Dağı'na, Şırnak'a selam yolluyoruz. Dün de Şırnak'taydık, Şehri Nuh'taydık, Cudi Dağı'ndaydık. Orada galamızı yaptık. Oradan da size selam getirdik biz. Türkiye'de bütün sinema salonlarında kahkaha sesleri duyulacak. Bugün burada hepimiz gülen gözlerimizle, gülen yüzümüzle ayrılacağız. Bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum hepinize. Oyuncularımıza da bir ayağa kalkarlarsa bir selam versinler, çok mutlu oluruz. Evet, oyuncular sahneye doğru ayakta dururlarsa.
Geliyorlar! Geliyorlar! Geliyorlar!
Sayın Belediye Başkanımıza ve Sayın Kaymakamıma çok teşekkür ediyorum. Nuh'un Gemisi 2 sinema filmimizde yanımızda oldukları için çok teşekkür ediyorum. Tüm oyuncularım, yönetmenim, ekibim adına.
Eyvallah. Biz de tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun Sayın Başkanım. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz de Üsküdar Yapım'ın sahibi Bülent Bey'e ve ekibine, tüm oyuncularımıza, yönetmenimize çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Atlas AVM yönetimine de yine biz de burada bizleri misafir ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Sultanbeyli'de her zaman sanat, kültür, spor, her şey inşallah var ve devam edecek.
Evet. Atlas Park AVM teşekkür ediyorum.